Şuraya bakar mısınız berekete? Şu gördüğünüz alanı, şu bölümü söktüm çünkü kendiliğinden büyümüştü şu aşağıya kadar olan kısım. Burası da ıslak olduğu için çok veriyordu fakat olanları görme şansımız olmuyordu. Bir de bu kadar olan küçük çeri domatese ihtiyacım yok çünkü tüketemiyorum. Tabii bununla kurutma da olmuyor. Şunlara bakın, çöpleri. Kurutma da olmuyor. İşlevsel bir domates değil yani, kahvaltı için idealde. O yüzden ben bunları topladım. Turşu yapacağız şimdi annemle. Annem beni çekme dedi. Çekmiyorum o yüzden. Hiç çekmiyorum. Siz öyle zannedin de. Şimdi ayırıyor. Arkana atsan olmaz mı? Orası daha ideal. Burada kabak var. Şöyle ayırıyoruz. Şu kırmızılar kötü mü?
Evet.
İkisi de mi? Atıyorum. Hoppa. Çünkü burada kabak ezildi. Yeşil var. Ah anam. Artık her an kırağa gelebilir arkadaşlar burada. Bu sefer olanları da kaybederiz diye. Turşu yapalım hem de kalksın. Ya aşağıda var domatesler, bana yeter. Çok fazla domates de tüketemiyorum. Bakın. Burayı kim eşti? Haydut eşmiştir. Allah'ım ya Rabbim. Çok patlıcan var şu anda ama kırağa gelmezse onlar da verir. Kullanırız. Ay. Velhasıl böyle çok güzel. Bakın şöyle altları tamamen olmuş. Biz görmüyoruz ama böyle aşağıları temizlenmedi. Ondan sonra kendiliğinden doldu böylece. Bunları şimdi toparlayacağız böylece. Bakın. Maşallah. Misafirliğe de gideceğiz bu arada.
Allah'ım şuna bakın.
O zamana kadar şunları halledelim. Hiç domates görmüyoruz ama biz. Alt da olmuş olmuş olmuş. Çok güzel. Toplamasak görmüyoruz. Sökmesek. Annem bugün 3 tane domates zor buldu sözde. Meğer biz görmediğimiz yer doluymuş. Haydut. Domates mi yiyorsun? Burada leğeni doldurduk. Şimdi bundayız. Onun yattığı yer, bir temizleyelim beraber onu. Ya da sen mi temizle? Evet. Ay. Annem kalanları topluyor. Dedi sen duşunu al, sıra ben de bunları geri kalanı halledeyim. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle. Ana şans da orada, hemen içeri alsın. Güvenleri de göstereyim bu arada, görüyor musunuz? Kuruyorlar.
Şimdi komşuya gideceğiz. O da toparlansın. Sıra ona gelsin. Baksanıza bir tepe. Yeşillik. Hava güzelleşiyor. Bu arada unuttuğum bir şey var. Canlı yayın yapmıştım bundan bir 10 gün önce falan. Bu konuyla alakalı bir şey, pardon, canlı yayında bir konuyla alakalı biraz sohbet ettiğimde bana destek olan iki kişi vardı. Onlara buradan teşekkür etmek istiyorum. Biri Emine Hanım, kediler için ya da köpekler için mama alabilmem için destekte bulundu. Ona çok teşekkür ediyorum buradan. Biri de bir arkadaşımın oğlu destek oldu. Ona da minnettarım. Çok teşekkür ediyorum. Bir de fonları alabilmek için halam destek oldu. Onu da şimdi fonlar gelecek. Ay pardon, rustikler. Onları alacağım inşallah. Gelecekler. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırları kabul olsun inşallah. Şansımı da görüyor musunuz? Anne, şansı içeri alır mısın unutma. Şansı mı suladın? <laughs> Şans olacağım. Şimdi onları sirkeli suda bırakacağız. Komşuya gideceğiz. Onlar dursun öyle. Ben bahçedeki şu yerde olanları da söktüm. Çok fazla bırakmadım. Yani geri kalanları yeter. Yavaş yavaş kışlık mevsimi sebzelere geçiyoruz. Patlıcanlar çok veriyor. Kıra gelmezse onları da kullanırız. Hayırlısı efendim. Komşuya gidiyoruz. <laughs>
Gelme.
Annemin etrafını sardılar. <laughs> Kapıyı aç diyorlar sana.
Gel. Sen bunu giderken ne yapıyorsun? Açık mı bırakıyorsun?
Kapatıyorum.
Nasıl?
<laughs> Köysel kapı bu. Mandalı var. Biraz gezsin. Evet. Patişkolarımı giydim ben. O yine tabii şehirli ayakkabılarını giydi. <laughs> Bakayım tülbentin ters mi ne? Dur bakayım. Ters tabii.
Ya düz çevir. Neyse şimdi açamam.
Ya kim var açamaz. Dolu zaten ortalık. Sakın açma.
Bir yerden çakılıyor.
Allah Allah. Çöp de bir dolmuş ki. Bu kendi nur cemalimi göstereyim. Kendi nur cemalimi göstereyim.
Çok yoruldum. Oo, yapıyor ya, gene yaptı. <laughs> Ay Sima abla çok komiksin. Esneyince oo. Hayırdır beni yolcu ediyorlar. <laughs> Dil dışarıda. Gelecek misiniz? Oha ya, sen ne kadar büyüdün. Yes. Bugün hava şükür güzel. Şuradan topladım bir kere güvemi, çok zordu. Sonra işte vallahi güvemin ticaretinden vazgeçtim.
Aman ne kadar var.
Annem şu anda ne kadar var dediği yerde anası ağlıyor insanın toplarken bir test ederse <laughs> gidiyor. Hani o çukura giriyorsun.
Bu yeniyor mu böyle?
Evet evet. Güzel güzel.
Ya şuraya çıksam ne güzel toplar.
Çık da yılanlar seni yesin. <laughs> Çekirdeği biraz kendinden büyük.
Çekil. Ben bundan götüreyim de dikeyim.
Aha. Dik dik.
Vallahi. Neyse olsun o.
<laughs> Simoş gidiyor çobana. Şimdi o biraz gider. Haydut. Ablaları, abileri. Bakın Hadut'a. Simavlı'yla şey Haydut aşağıda dereye girer, çamur olur gelirler şimdi. <laughs> Ay şu kadarcık küçücük bir şeyi de kucağıma löp diye alıyordum ya.
Aa, benim telefon.
Ay. Bugün de elektrik sık sık gidiyor. Çuvalları makineye attım yıkayayım diye.
Hangi çuval?
Onlarla şey yapacağım. Örtü. Ama maalesef makineyi şey yapamadım. Çalıştıramadım. Hem bozulur diye. Gelse de açmazdım. Bugün gidip geliyor sürekli. Hadi sen gelme anneciğim, öte tarafa git. Haydut bilmiyor bir şey ya. Bak Simavlı buradan geri gelmez. O bilir ki burası başka yere gidiyor. O kimde gidiyor? Koyunlarının başına.
Aa, töngele bak.
Burada çok meyve var.
Aa, hem ne vermiş mübarek.
Burada dallar yıkılıyordu kiraz, hatırlıyorsunuzdur. Verimli bir yer orası. Ay, telefonu düşürüyordum. Şuradaki güvem çok güzel de Atiye'ye sormak lazım. Biliyorsunuz güvem ticaretinden vazgeçtim. Çok hızlıca vazgeçtim. Zaide'ye bir miktarını verince ikinci toplamada da kalp krizi geçiriyor gibi olunca
Baktım.
çok hızlıca vazgeçiverdim. Ay, kolum ağrıdı. Bu kadar yeter. Görüşürüz. Kuzularım beni takip ediyor. Kuzularım var ya, kuzularım. Oo, topal oğlum benim.
Hiç insan yok burada.
İyice şapırdanıyorum ya.
Hiç insan yok burada ya.
Herkes evinde. Değil mi oğlum?
Hiç dışarı çıkmıyorlar.
Çok kalabalık bir yer değil ki. Nasıl dışarıda insan görme şansın çok düşük. Kuzu. Hadi gelin bari.
Evet.
Belki geri Melleden geldik şimdi başka bir melleye.
Geri dönersin.
2 dakikalığına Zaydeş Hanım'a uğrayacağız. Şöyle bakın. Bunların büyük olanlarını ayıracağız kızarması için. <laughs> Kızarmışları da ayıracağız. Bunları dönüşte yıkayacağız. Şu anda sirkedeler. Haydut dibimde. Siz tanırsınız bu Haydut Hanım'ı. Haydut Hanım! Dur dibimden dur. Şimdi şu gerçekliği anlıyorsunuz değil mi? Gülün güneşten pembeye dönüşmesi. Enteresan. Bu arada annem camları silmiş. Sonra camı yerinden sökmüş. Burada usta parasını ona ödettireceğim. Bak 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 bak. Çivileri sökmüş. Nasıl oluyor acaba? Cam kirli kalsa daha iyiydi gibi. Gece bir baktım. Cam gitmiş. <laughs> Ne olacak şimdi? Kaydırmış yerinden. Ben tek elle yapayım şu işi. Allah'ım Allah'ım!
Yemek mi istiyorlar? Yemek mi?
Hayır canım, oyun. Beni mi yiyecekler? Tipsizler. Bak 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 bak. Asla modukla böyle şeyler yapmıyordu ya. Partnerini doğru seçeceksin demek ki.
Annem geri vites attı. <laughs> Yakalanmamak için. Ay. Tipi tipi tipi. Tipi tipi tipi.
Tamam tamam, hadi hadi.
<laughs> Annem sevmiş gibi davranıyor.
Hadi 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 hadi.
Bunlar içeri de girmişler. Dışarıdaydılar.
Ben de bak.
Telin altından bu da giriyor artık. Açsana şu kapıyı anne, benleyken bunlar.
Ben de öyle.
Çüş! Toz yaptınız. Obur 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 obur. Bak bak bak. Allah'ım tipe bak. Vuu! Ben kaçıyorum. Lan durun orada siz. Hiç gerek yok size. Ha? Huy. Melle konusu kapandı.
Kaşan kurtuluyor ya.
Şimdi bu domatesleri yıkayıp, daha doğrusu şunları zaten kızarması için şey yapacağım. Evet. Melle işi bitti arkadaşlar. Şunları çok önemli değil, yıkamıyorum. Bunları kızarması için tepsiye dizeceğiz. Çünkü büyüklerini o amaçla kırmızı halini yemek için saklayacağım. Gördüğünüz gibi içerideki o ayarladığım tepsiye dizilecek. Diğerlerini de turşu. Çok yıkamıyorum. Onlar kızarınca zaten yerken hepsi yıkanacak. Hepsi sirkeden geçti. Şöyle. Şöyle bakın. Beni görmeseniz, elimi görseniz şöyle yapalım. Çünkü o zaman çok daha uzağa koyamıyorum maalesef. Haydut da nereye gitti bilmiyorum ya. Yemeğini verdim. İkisinin yok olmuş haydut. Kızarmışları da şuraya atacağım. Ezik bunlar da ya. Bunu bilmiyorum, ezikleri ne yaparız. O kadar çok alternatif var ki. Biraz yorucu oluyor tabii ki.
Şimdi annem keser. Ben bunları yıkayayım. Ona kesme kısmını devredeyim. Temizleyip vereceğim. Kızma. Çok da küçükleri bırakmayayım artık. Bayağı var. Bunlar kızarırsa tüketmek de lazım malum. Şuraya biraz koyalım. Bir tane kabı boşaltayım. Ne oldu çocuklar? Ne oldu? Hiç huzur yok ki bana. Bir yandan da bir yandan oradan seslenen, bir yandan oradan seslenen. Of! Bu kırmızılar da hep patlamış ya. Sos yapmak lazım. Ne?
Bu kadar ya. Bu kadar.
Suyu kapatsana. Boşuna akmasın.
Ha, buraya küçükleri mi ayırdın?
Bu tepsiye konacak. İçeride tepsi ayarladım. Bu kırmızılar için. Çok fazla büyük var. Onları yiyemeyiz diye gene de bunları da koyuyorum. Düştü mü? Dur şöyle yapayım.
Neyse alırsınız.
Yok, almam gerek yok ki. Ben şunu yapayım. Çarpışıyor elleri ispat edemedim.
Heh, bir sen noksandı.
İnmiş bak aşağıya. İstedim inmiyor. Devam ediyorum. Annem namaza gitti gelecek. Karanlık oldu. En azından burada bir yıkayalım da içeri alacağız. En miniklerden bütün halde birer kiloluk kavanoza koyacağım arkadaşlar. En minikleri. Bir de onlarla doğramadan hani yemek yanı yemek için. Ama diğerlerini ince kıyarak şey yapacağız. Turşu için. Fakat biberi de toplamadık. Bugün diler miyiz, ince keser miyiz bilmiyorum. Geç de oldu. Bakacağım. Tekrar yıkanacak. Şu saplarını toplamak biraz meşakkatli.
Herhalde bu kırmızılar yenmez. Ben bunları bir sosa dönüştürürüm. Bu kadarı çatlamışlar. Yenecek gibi değil. Diğerleri ağır gelmiş herhalde, ezmiş onları. Bakalım. Hem burada su toprağa gidiyor, iyi oluyor. Yazık oluyor bu türlü de. Diyorum. Çok yoruldum. Saat 10'a geliyor. Domatesleri yıka. Ayrıştır. Kırmızı olanları çek. Dondurucuya koy. İki paket olarak, poşet olarak. Bu en minikleri kesilmeden yapılacak 4 kavanoz turşu haline getir. Çünkü bunlarla hem kesmekle uğraşmayalım hem bu böyle atıştırmalık ufaklarıyla yapılan bir turşu olsun. Bunlar kıyılması gerekenler. Ayrıştırılınca bu kısmı kaldı. Şu gördüğünüz iki kavanoza konacak. Umarım sığar. Muhtemelen sığacaktır. Tuzlanınca, çöktüğünde. Velhasıl böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün böyle bir gün oldu. Hatta şunları değiştirebilirim miniklerle. Çünkü bayağı büyük bunlar. Gidip o minikleri mesela kullanmayı tercih ederim. Yani bu ezikmiş. Evet, bütün gün böyle koşuşturduk. Bir gezmeye gittik. Gezmeye gittiğimize pişman olduk. <laughs> Yani karşılık olarak bunları yaptık. Ödül. Bizim ödülümüz. Yarın da ormana gidiyoruz. Şuraya bir deterjan vesaire hazırladım. Çünkü geçen gittiğimizde bardakları yıkamamız gerekti. Malzeme yoktu. Onun için bir hazırlık yaptım. Bunlar da kızarsın diye koyduklarımız. Bunlar için işte yarın biber toplayıp ilave edeceğiz. Gördüğünüz gibi. Hatta biberimiz de var burada. Onu da ilave edebiliriz. Evet, Çiçinin evinde bu akşam da bitti. Bugün de bitti. Akşam oldu. Kusura bakmayın, yorgunluktan kelimeleri toparlayamıyorum. Yarın sağlıkla görüşmek üzere. Hatta ormanda görüşmek üzere. Umarım güzel bir gün geçiririz. Gördüğünüz gibi menemenlikleri aşağıya aldım. Kapakları gayet iyidir şimdilik. Bakalım ne gösterecek zaman.
Umarım bir sorun çıkmaz. Yorumlarınız, anneme hoş geldin mesajlarınız, bütün her şey için, selamlarınız için çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum, iyi ki varsınız diyorum. Yarın sağlıkla görüşmek üzere. Hoşça kalın.